Evet, Karina İnşaat olarak yine her şeyin en güzelini, en kalitelisini yapmak için mücadele ediyoruz. Çünkü biz inşaat şirketi olarak şu ilkemiz var. Her zaman ülkemizin deprem ülkesi olduğunu unutmuyoruz. Ona göre hareket ediyoruz ki işimizi temelden en çatıya kadar sağlam ve kaliteli malzemeler kullanarak hiçbir zaman için demirden kaçmıyoruz. Betondan kaçmıyoruz. Yeter ki sağlam olsun. Bizden ev alan, konut alan tüm insanlarımız, tüm vatandaşlarımız şu gönül rahatlığıyla alabilirler. Burada deprem dahi olsa bu bina yıkılmaz diye bunu bilecekler. Bilinç altlarına yerleştirecekler. Bizim gibi müteahhitlik yapan dostlarımız, arkadaşlarımız, meslektaşlarımız da bu gibi şeye dikkat edecekler. Dikkat etmelilerdir. Tüm dostlarıma Karina İnşaat adına selamlar, saygılar. Görüşmek üzere.